Merhaba arkadaşlar, ben Tuğbay Domaç ve Mart'ın biri geldi. Şöyle Marteniçkalarımızı yaptık. Bu baharın müjdesini veren ve bize bir ritüel hazırlamamız için sebep yaratan güzel günlere merhaba diyoruz. Bir kırmızı bir beyaz iple kendimize güzel bir bileklik yapıyoruz. Ve ondan sonra bunu takıyoruz. İlk leyleği gördüğümüzde bu bilekliği çıkarıp çiçek açmış ilk ağacın üzerine de asıyoruz. Böyle güzel bir ritüel var. Sayfamda var bu. Okuyabilirsiniz. Şimdi Mart ayı balık burçlarına neler getirecek bakalım. Buna bir göz atalım istiyorum. Şimdi kartlarımızı bir çekelim. Bereketlerin habercisi oluyor. Bence Mart ayında balık burçlarına maddi açıdan çok güzel sürprizli haberler gelebilir. Bunun için kendilerini hazırlamamışlar desem yalan olur. Çünkü hayatlarında bugüne kadar yaşamış oldukları birçok kavramı özellikle maddi açıdan çok sağlam değerlendirmişler ve artık parasal açıdan neler yapmaları gerektiğini, var olan kaynakları nasıl değerlendirmeleri gerektiğini tam olarak algılamışlar ve bu yolda da nasıl hareket etmeleri gerektiğinin de kararını vermişler. Hayatlarını şöyle bir muhakeme ederek, gözden geçirerek oturttuklarını düşünüyorum ben bu Mart ayında. Baharın onlara bereketli geleceği aşikar. Lakin bu bereketi oturup beklemeleri değil, tam tersi çalışarak kazanmaları gerekiyor. Çalışarak kazanacakları ve kendi yeteneklerini tam anlamıyla ortaya dökebilecekleri ve bu fırsatlarında enerji olarak ortaya çıkabileceği günler balıkların önünde. O zaman ne diyoruz? Balıklar bugüne kadar düşündükleri ve karar verdikleri ve hayatlarıyla özellikle maddi konularda maddi konuda hayatlarını nasıl çizeceklerini karar verdikleri bugünlerde o kararlarını düzgün bir şekilde uygulayabilirler ki zaten onlara da fırsatlar ve belki de eskiden gelen yatırımlarının ya da kişisel anlamda bazı kişilere yapmış oldukları yatırımlarının sürprizli bir şekilde ama sürpriz olmasının yanında da oturaklı ve garantili bir şekilde geleceği günler bugünler.
Tekrar ediyorum, bu böyle oturup da beklenecek bir pozisyon değil, lakin yeteneklerini ve becerilerini de aktarmaları, açıklamaları, göstermeleri gereken bir Mart ayı balık burçlarına gözüküyor. O zaman balık burçlarına her anlamda maddi manevi bu dünya düzeninde akışlarında tamamlandıkları ve tatmin oldukları, onlara iyi gelecek günlerinde mutluluklar diliyorum. <laughs> Balık ve yükselen balıklar için bu üç kartı açtım. Ben Tuğbay Domaç. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Instagram'da da Tuğbay'ın Tarot Dünyası, Facebook'ta da Tuğbay'ın Tarot Dünyası'nı takibe alabilirsiniz. Sevgiler ve Mart'ın başında yapıp bileğimize taktığımız bu ritüeli de lütfen atlamayın diyorum. En güzel günler hepimizin olsun.